Selam, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi terazi burçlarının şu an Mart ayı öngörüsünü yapacağız arkadaşlar. Finansal anlamda bakalım nasıl bir süreç olacak sizin için. E, kartlarımıza soracağız. E, Burcu yükseleni ve ay burcunuza tabii takip edin, alacağınız mesajlar vardır. Kartlarımızdan bakalım nasıl bir cevap gelecek arkadaşlar. Mart ayı otuzu diyoruz ama arkadaşlar bazen ayın beşi onu da olabilir. Bu yakın e, bir zamandan da bahsedebiliriz. E, ille de otuzunda olacak diye bir durum demiyorum ama yakın zamandan da bahsedebiliriz arkadaşlar enerjisel olarak. Şimdi hemen başlayalım. Bu arada abone olanlara, kanalıma abone olanlara teşekkür ederim. Olmayanlarınız da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Kişisel danış-, danışmanlık için de WhatsApp numaradan ulaşabilirsiniz. Bunlar e, kolektif açılımlardır. Uyumlandığınız bölümü kabul edin. Uyumlanmadığınızı evrene iade edin. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Bakalım sizin için nasıl bir süreç olacak. E, Mart ayı için kartlarımı karıştırıyorum arkadaşlar. Terazi burçları. Bu kart ikisi bir geldi ya. Şunu kabul edelim. Muallakta kalırsa yine bir kart daha seçebilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kart düştü. Şu ışığı yakayım arkadaşlar. Pardon. Hemen başlayacağız. Aa, bu niye böyle geldi son kartlar ya? Tamam, yine seçeceğiz arkadaşlar. Muallakta kaldı. Arkadaşlar geçmişte bir şeyleri bitirmiş olabilirsiniz. Bu finansal anlamda eğer hikayemiz finansalsa geçmişte, ya bu finansal anlamda arkadaşlar sizi etkileyen faktör her durum her neyse o şekilde e, hikayenizi baz alabilirsiniz. Çünkü enerji öyle geliyor. Geçmişte bir şeyleri bitirmiş olabilirsiniz ya da canınızın sıkıldığı, yandığı bir durum. Bir haksızlığa uğradım dediğiniz bir süreç arkadaşlar. Ya da e, bazı şeyleri dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Ya da arkadaşlar bir yardım söz konusu diyebilirim bu kartla. Ya bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz arkadaşlar. Ya hak etmediğimi alamadığımı düşündüğünüz bir durum olabilir. Ya da e, bazı şeyleri dengede tutuyorsunuz. Ya da arkadaşlar bir yardım söz konusu. Birilerinden destek gibi bir durum söz konusu diyebilirim. Bir şeylere adım atmışsınız ama tamamlanmışsınız. Dünya kartıyla bir tamamlanma enerjisi geldi.
Arkadaşlar. Ama sizi düşündüren, e, geçmişte sizi sıkıntıya bırakan bir durum var. E, kafanızdaki durumu eyleme geçirmek istiyorsunuz. E, ama böyle e, evet eyleme geçirmek istiyorsunuz. Artık projeniz her neyse e, değnek dörtlüsüyle harekete geçirmek istiyorsunuz ki birçoğunuzun öyle görüyorum. E, havada kalan durumlar var. E, bazı durumlar arkadaşlar. Bunu eyleme dökmek istiyorsunuz ama korkularınız var. Bu durumdan dolayı içinizde böyle bir yıkıntı, böyle bir çöküntü yaşıyorsunuz arkadaşlar. Kartlar yani geçmiş evet biraz sıkıntı ama sonrasında iyi geliyor. Sonuç kartımız biraz sıkıntılı geliyor. Yani bir korku mu yaşıyorsunuz arkadaşlar? Böyle hak ettiğimi alamadım. Evet ben adımımı sağlam atmak istiyorum aslında her neyse. Ya da şuraya başvuru yaptım, şuradan haber gelsin istiyorum. Ama korkularım var, içimde yıkım yaşıyorum dediğiniz bir süreç. Ya da bir iş kurmaysa eğer bu arkadaşlar, bir şeyleri eyleme dökmek istiyorsunuz. Eğer bu bir iş yeri ise ya da bu kafanızdaki projeniz her neyse bunu eyleme dökmek istiyorsunuz. Ama korku çalıştırıyorsunuz. İçinizde e, kaoslar esiyor yani, öyle söyleyeyim. Bazı durumların e, havada kaldığını düşünüyor olabilirsiniz burada. Dediğim gibi arkadaşlar havada kaldığını da düşünüyor olabilirsiniz. Ki bu durum da sizi biraz sıkıyor. Bazılarınız tamamlanmış, bir şeyleri netleştirmiş aslında arkadaşlar. Ama e, sonuç kartında böyle bir e, şey geldi. Yani böyle bir kaos gibi geldi arkadaşlar. Ben e, soru soracağım şimdi. Bu biraz terazi burcunda da şimdi biraz sıkıntılı geldi. Peki ben e, bir bu hikayeyi bir sorayım. Bu nedir diye bir soralım. Bakalım ne olmuş. Bu hikaye tam anlamıyla anlamaya çalışalım. Çünkü biraz karışık gibi geldi. Evet iyi geliyor ama sonrasında tamamlanma. Evet ben tamamlanmak istiyorum. Ee, geçmişi geçmişte bırakıp canımı sıkan durumlar var benim. Artık bu bir iş, işi eğer e, işten ayrılma gibi bir durumunuz olduysa şayet, çünkü geçmiş kartımız bu canınızın sıkıldığı durum da olabilir. Şimdi ben iki türlü yoruyorum. Siz hikayenize göre alın. E, bu durum sizi biraz gerçekten kaosa uğratmış yani. Biraz sıkıntılı geldi bu enerji arkadaşlar. Peki ben bu hikayeyi ben sorayım, nedir o? Finansal anlamda arkadaşlar sizi etkileyen durum her neyse. Şimdi şöyle diyor. Bazılarınız arkadaşlar finansal anlamda şimdi evlilikten de söz edebiliriz. Ailesel durumdan da bahsedebiliriz. Yani bu bir e, boşanma ile ilgili bir durumsa, nafaka, e, eğer e, tazminat gibi bir durum söz konusu varsa aile kartını verdi. E, evet geçmişte mutlu büyük giden bir aile durumum var. Evet kafamda bazı şeyleri muhakeme yapıyorum ya da mahkemem var benim. Ama ben zaferi elde etmek istiyorum dediğiniz bir durum. Zaferi elde etmek istiyorum. E, bu durumdan dolayı böyle sineyi çekilmiş, böyle boynu bükük düşünceli bir şekilde duruyorsunuz arkadaşlar. Bir daha soralım.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar burada mahkemeyle aileyle ilgili bir durum varsa eğer burada bir terk ediş durumu var. Yani bu zaferi elde et, ya bu, bu durumun elime geçsin diyorsunuz artık. Bu, bu zaferi elde etmek istiyorum diyorsunuz. Ee, o durum geldikten sonra böyle bir terk ediş var. Burada şehirler arası bir durum olabilir, şehir dışı olabilir gibi gibi arkadaşlar. Şimdi e, bu durum sizi biraz düşündürüyor ve yani ufak adımlar atmak istiyorsunuz bir şeylere aslında arkadaşlar ama bu durum sizi biraz düşündürüyor. Eyleme geçirmek istiyorsunuz. Kendinize olumsuz blokajlar da koyuyor olabilirsiniz. Şimdi negatif kertenkele figürüyle arkadaşlar. Biraz negatif düşünceler de olabilir. Dediğim gibi ama bir şeyleri böyle eyleme geçirmek istiyorsunuz. Bir şeyleri terk etmek istiyorsunuz. Şimdi ben soru sorduğumda zafer elde etmek istiyorsunuz. Dediğim gibi boşanmayla ilgili bir durum, tazminatla ilgili bir durum da olabilir. Artık hikayeniz her neyse. Şimdi ben soru sorduğumda ben evet bu, bu, bu durum elime geçsin, bu fırsat elime geçsin, kazanayım diyorsunuz. Ben buraları buraları terk edeceğim. Ama biraz düşünceli, biraz da temkinli adımlar diyebilirim. Ufak adımlarla diyebilirim. Ee, ben bir daha soru sorayım arkadaşlar. Olumsuz blokajlar olabilir arkadaşlar. Şeytan kartı. Kendinize ya da bağımlı olduğunuz bir durum var. Yani burada böyle bir şeytan kartı verdi. Olumsuz düşündüğünüz ama ben kararlarımda da netim dediğiniz e, ve e, emek verdiğim durum. Yani emek, çaba, çabala, çabanızın sonucunda arkadaşlar ya çaba e, var burada. Ben çaba verdim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şeytan kartı geldi ya da üçüncü kişilerin dahil olduğunu söyleyebilirim. Şimdi soru sorduk ya kartlara. Belki bazılarınızın evlilikle ilgili bir durumu vardır ya da hikayenizi tam bilmediğim için soru sorduğumda evlilikle ilgili bir durum, mahkeme, evet ben zafer elde etmek istiyorum. Ee, araya üçüncü engellerin, kişilerin girdiği, dahil olduğunu düşündüğünüz ya da olumsuz blokajlar koyduğunuz durum diyebilirim. Ama kararlarımda netim. Ben emek verdim, e, çaba gösterdim diyor. Ee, ve e, yani Kupa Prensi'yle olumlu sonuç arkadaşlar. Ben istediğimi elde edeceğim, yapacağım, istediğim fırsatı elime yakalayacağım dediğiniz bir süreç. Düşünce olarak soru sorduğumda oraya hikayenize soru sorduğum kartlara diyor arkadaşlar. Böyle bir süreç geçmiş olabilir. Birçoğunuzun kolektif açılımı arkadaşlar. Ben sonuç kartı tekrar seçeyim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada üçüncü kişilerin durumu var. Yani dediğim gibi bu mahkeme ile ilgili bir durum varsa bu kolektif açılımda çünkü e, burada aile kartını verdi. Bir ikilem yaşadığınız durum olabilir. E, perde arkası gizlenen durumlar da olabilir. Güçlenmek istediğiniz durum ama kalbinizin kırıldığı ya da üçüncü kişilerin dahil olduğu arkadaşlar bu hikayede.
Şimdi hikayenizi çünkü tek tek bilmiyorum. Ee, kalbinizin kırıldığı ama tılsım asıyla en büyük kartlardan bir tanesi. Bu bu hikaye neyse arkadaşlar, yani bilmiyorum. Ee, bu kazanan siz olacaksınız. Bu, bu fırsat elinize geçecek. Çünkü kazanmak istiyorsunuz. Olumsuzluklara ben soru sorduğumda ben kazanmak istiyorum diyorsunuz. Çünkü aile kartını vermişti. Hmm, artık neyse hikayeniz burada kazanmak istiyorsunuz ki sonuç kartı olarak da çekince tılsım asını verdi. Bu hikaye her neyse arkadaşlar bu elinize geçecek olarak görülüyor. Kartlara göre sorarsak eğer arkadaşlar. Negatiflikler var ama dediğim gibi bazılarınızda e, evlilikle ilgili bir durumda olabilir dediğim gibi. E, çünkü finansal anlamda her şeyi etkileyen durumdan biz baz aldık baktık. Siz hikayenize göre algılayın. Şifa olsun ama dediğim gibi burada e, bu durum yani neyse elinize geçecek arkadaşlar. Ama ikilem yaşadığınız durum olabilir. Kendinize meditasyonlar yapın arkadaşlar. Olumlamalar yapın inancınız doğrultusunda. Bir de ben size hemen şifa, e, işaret kartı seçeceğim. Bakalım nasıl bir süreç gelecek sizin için. Hemen seçelim. Geçmişte canınızın sıkıldığı durum, bitişler, tamamlanma, tamamlamak istiyorsunuz. Dünyanızda hayal ettiğiniz durumlar, zafer elde etmek istiyorsunuz. Beklediğiniz para durumu olabilir. Dediğim gibi bu para da zaten elinize geçecek gibi görülüyor kartlarda arkadaşlar. İnşallah da öyle olur. Biraz terazi daha karışık geldi diğer burçlara göre. Sanki öyle hissettim. Birlik ve bütünlük. Okuyorum arkadaşlar. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Sona erdi artık. Kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Arkadaşlar güzel geldi. Yani dediğim gibi burada boşanmalarla alakalı, tazminatlarla alakalı bu enerjiye yansımış olabilir. Çünkü finansal anlamda siz baz alıyorsunuz. Eğer bu bir işse işle ilgili dersek e, alternatif yorumda, kolektif açılımda evet bazı bir bitişler olmuş, ayrılmalar olmuş. Ama soru sorduğumuzda da ben zafer elde etmek istiyorum. Kafamda bazı şeyleri muhakeme yapıyorum. Ee, bazılarınızda da arkadaşlar şimdi bekar olanlarınızda dinleyenleriniz vardır. Düzenini kurup evlilik yapmak istiyor da olabilir. Şimdi iki türlü yoruyorum ben kolektif açılım olduğu için. Hani düzenimi kurmak istiyorum. E, bu durum beni düşündürüyor demişti arkadaşlar. Ama diğer türlü yorarsak evlilikle ilgili bir durum olabilir. E, mahkeme var. Burada mahkeme kartı ve zaferi elde etmek istiyorsunuz. Ama zaten sonuç kartı olarak çektiğimde de ne olacak dediğimde de bu kartı uzattı bize. E, siz başa sarar dinlersiniz arkadaşlar. E, şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. E, kişisel danışmanlık için WhatsApp numaradan ulaşabilirsiniz. Kolektif olduğu için birebir uyumlanmayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.